Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Meee Meat oynayacağız. Yani et adam. Arkadaşlar bu oyunu bilenler çok iyi bilir. Lan ne reklam çıktı ya. Dur ya. Oğlum reklam gitti ya. Ne güzel video çekiyorduk. Arkadaşlar bu oyunu bilenler bilir. Et adam. Şu gördüğünüz resimdeki kızı kurtarıyoruz. Bir de arkadaşlar Meee Meat yani et adamın daha çok gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Şimdi hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar bu oyun amacı yani bulmaca çözme tarzı bir şeyler, yani kızı buluyoruz filan öyle şeyler var. Hadi elimize tüfeğimizi alalım hemen. Meee Meat zaten gösteririm ben size. Ben bu oyunu 1 2 3 4 ay önce oynamıştım. Arkadaşlar ben bu oyunu birçok biliyorum yani. Çok oynadım. Daha yeni şey gelmiş. Nedir onun ismi? Yeni yer gelmiş. Yeni kız gelmiş. Domuz kız. O yoktu. Bekle abi. Abi abi abi. Abi geldi abi abi. Abi abi abi. Ya grafikler çok kötü. Dur bakalım. Alta geçtik. Şimdi arkadaşlar. Şöyle. Bir de sesi kıstım ki çok ses geliyor. Bekle bekle. Hop şunu. Hoppala tamam. Şunu şöyle. Lan hadi aç aç aç. Reklam çıktı deme bana. Abi ya. Of. Niye açmadı anlamadım ki. Şurada not olması lazım. O şeyin arkasında. Kaç abi kaç kaç. Dışarı kaç. Abi ben nereye kaçacağım? Abi kaldım ben böyle. Oo. Oyunun bir anlamı kalmadı şimdi. Bekle abi ben yaparım. Açsana abi. Lan çüş ne oldu? Oğlum kapıyı açalım dedim. Ne yaptık ya? Abi.
Abi baga bak lan. Vallahi çok değişik şeyler oluyor. Az önce sıfırlandım diye çok ananız. Az önce arkadaşlar Mobizen sıfır olarak gösterildi. Az önce korktum. Üf bekle ya, üst katı çıkacağım, bekleyin. Nasıl çekeyim? Gel gel bili bili bili. Nereden geliyor? Tamam gel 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 gel. Gel abi gel abi abi gel. Gel. Bir şey diyeceğim ya. Tamam tamam çok iyi. Abi bana şey lazım, pense pense. Abi nerede bulacağım penseyi ya? Çok kötü. Onu satayım kaç. Tövbe tövbe. Arkadaşlar özür dilerim. Bekle abi dur ya. Lan açıl. Şimdi Meee Meat'in burasında bir gizli geçit var. Hop. Ama arkadaşlar bu gizli geçit ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Çıkılabiliyor mu? Çıkılmıyor. Ah be. Keşke çıkılabilseydi. Hadi sen abi. Niye çıkmıyor ya? Birinci şey davayı okuduk. Sıkıntımız. Abi ya yerleri açmak istiyorum da şey yok. <gasps> Ananı tövbe yarabbim. Abi öyle bir korktum. Bir de arkadaşlar gece kaçta oynuyorum bakalım. Akşam oynuyormuşum yani. Dur abi ya. Saat 9 yani 9'a geliyor işte arkadaşlar. Sesi kıstım ki arkadaşlar çünkü sesi ayarlamıyorum. Çok ses geliyor. Yani buradaki sesin 3 katı. Aa bu yer çok zor. Arkadaşlar bir de Games Türk'te izledim. Domuzu ay yok bu başka bir yer. Burada böyle çuvalı düşürüyorsunuz yemi. O geliyor ya, sağ sol yaptığımızda domuz bizi kovaladığı an sağ sol yaptığımızda, bu da size bir tavsiye olsun. Sağ sol yaptığımızda yani bize saldıramıyormuş. Domuzu, aa bak domuz şurada arkadaşlar, görüyorsunuz. Tam noktanın olduğu yer geliyor, bakın bakın. Geliyor öyle bak. Gidiyor. Bu da Meee Meat, bu gelmemiş arkadaşlar bu araç. Yeni güncellemede geldi bu araç. Sonra burada bilim adamı falan geliyor bakın. Göstereyim şöyle. Güzel bir yer.
Tamam, ben arka bahçeden doğdum, iyi. Bari buradan bir iki üç bir şey yaparız. Bak burası saklanma yeri. Abi keşke inşallah açılıyordur ya. Açılmıyordur. Aa, Meee Meat nasıl gelecek? Burada kamera var. Dıt dıt diye ses çıkıyor arkadaşlar. Ben isterseniz bakın. O sizde bak bekleyin. Niye? Aa, neden ses çıkmıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü o kapı kapalı olduğu için. Hadi biraz aksiyon yaşayalım arkadaşlar. Aa yok, şuradan şey, anahtarı bulabiliriz bak. Burada bir yer var. Aa, eldiven çıktı. Başka bir şey yok. Allah. Dur lan dur. Aa, kaç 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 kaç. Geliyor mu lan? Arkadaşlar hatta size göstereyim bakın. Neredesin? Domuz. Dino. Sen domuz. Geliyor vallahi geliyor. Hop. Bakın bakın bakın. Mesnevi. Lan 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 mesaj gelme. Sağ sol bakın arkadaşlar. Sağ sol yaparsanız size çok iyi bir şey olacak. Yani sıkıntı yok demek. Hoppa. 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 Gel abi gel. Hoppa. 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 Gel abi oradan fake atacağım. Hoppa. Bekle bekle bekle. Gir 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 gir. Bekle abi. Abi ya nasıl gördün? Lan lan hareket et. Bekle abi gel. Gel abi gel abi. Gel. Gel Dino Dino. Hoppala. Bekle son bir fake daha. Bu sefer çok uzağa gideceğim. Gel buraya Dino. Dino gel. Gel buraya lan. Köpek gel buraya. Hop. Ananı satayım dur dur. Tövbe. Abi görme abi görme. Görme görme görme. Lan kilit lazımmış. Biliyordum bu yeni güncellemede geldi bu kilit. Abi bıraksana sen benim peşimi ya. Lan abi ya biliyordum ki yakalanacağımı. Oha 8 dakika ne ara geçmiş lan. Abi interneti kapatırız da yine böyle reklamlar çıkıyor. Şimdi telif yiyeceğiz. Aha. Bu yeri size göstermek çok istiyordum bakın. Ay yem dediğimiz bu arkadaşlar bakın. Dur bakayım geliyor mu? Görmedi hala. Gördü gördü. Lan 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 çekil. Bakın arkadaşlar. Şimdi geç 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 geç. Hadi hızlı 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 hızlı. O yemeğini yiyene kadar 10 saat olur zaten. <gasps> Ananı ya o ya nasıl ne ara bitirdin o kadar çuval yemi? Son gün arkadaşlar. Bunu da maalesef ölelim ya. Göstereyim son günü ölümü. Aa bak burayı biliyorum bak. Burada Games Türk'ün bir videosunda bug'da kalıyordu.
Şimdi bakalım neredeymiş. Bakalım. Orada. Abi çık ya. Tamam abi, ben gidiyorum buradan. Abi ben nasıl geçeceğim oraya ya? Abi çok saçmalamışlar bu oyunu. Abi burayı ne yaptınız ya? Arkadaşlar bunu bir önceki güncellemede bu kilit yoktu. Kilit istiyor şimdi. Kilidi nereden bulacağım ya? Arkadaşlar ben hiç bitiremedim bu oyunu. Sadece şurayı açabildim. İçine girebildim ama bitiremedim. Hadi ya, şu domuz alanım bitsin. Boş verin arkadaşlar. Şu eldiveni takayım, ananı satayım. Çüş ya. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Yine Meee Meat'ın yani et adamın videosunun yani ikincisinin gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Bir de abone olursanız, like atarsanız çok çok sevinirim. Ve bay bay.